Selam dostlar. Airdrop Challenge serimizin 4. videosuyla karşınızdayım. 3. videoda Polygon zkEVM ağında işlemler yapmıştık ve son olarak Ether'lerimizi Ethereum Mainnet ağına geçirmiştik. Bugünkü videomuzda Layerzero airdrop'u için işlemler yapacağız. Bugün işlemlerimizin birçoğu bridge odaklı olacak. Layer Zero'nun temel mantığında bildiğiniz üzere multi-chain'ler var. Bu yüzden biz de bol bol ağlar arasında köprü işlemi yapacağız. İlk olarak Ethereum Mainnet ağındaki 0.15 Ether'imi Arbitrum üzerine köprülemek istiyorum. Jumper üzerinden yaptığımız işlemlerde diğer platformlara aracılık ediliyor. Şu anda bize nerelerden bridge yapabileceğimizi gösteriyor. Hop protokol kullanabiliriz. Şu anda en ideal platform Hop olarak görünüyor. Biz de hemen Hop protokolden bridge işlemimizi başlatalım. Yaklaşık 8 dolarlık bir işlem ücreti var. Gas fee şu anda 19 civarında. Yani gaz aslında çok uygun olmasına rağmen yine de Ethereum Mainnet üzerinden işlem yaptığımız için 8 dolarlık bir ücret çıkıyor. 16 dakika sonra köprü işleminin tamamlanacağını gösteriyor. Ether'lerimiz Arbitrum ağına geçtikten sonra işlemlerimize devam edelim. Arbitrum ağına gönderdiğimiz Ether'ler başarıyla geçti. Şimdi Hashflow üzerinden birkaç swap işlemi yapacağım. Cüzdanımızı bağladık. Önce Ether'lerimizi wraplıyorum. Ardından birkaç stabil coin arasında işlem yapacağım. Evet, DAI'den de USDT'ye dönelim. Biraz hacim yapabilmek için yapıyorum bu işlemleri. Şimdi de USDT'den USDC'ye dönüyorum. Hashflow üzerindeki swap işlemlerini tamamladık. Şimdi Stargate'e geleceğim. Cüzdanımı bağlıyorum. Öncelikle pool kısmına geliyorum. Elimizde USDC vardı. Pool kısmına 5 USDC ekliyorum.
Hemen farm kısmına geldim. Pool'a attım. USDC'leri buradan farm'a göndereceğim. Maksat farm işlemini de başarıyla yapmak. Tamamdır. Şimdi stake kısmına geldim. Elimizde STG yoktu. Bunu MetaMask cüzdan içinden yapmak istiyorum. Elimde USDC'ler vardı. Bunları bakacağım STG çıkıyor mu burada? Evet, Stargate token var. 10 USDC karşılığında yaklaşık 15 adet STG token alabiliyoruz. USDC bakiyesini göremedi nedense. T ile yapalım hemen. Evet. ET karşılığında 14 küsür STG aldık. Bunları da hemen şu sayfayı yenileyelim. Hepsini eklemek istiyorum. Maksimum yaptım. 36 ay boyunca kilitli kalacak. Bunun karşılığında bize bir oy gücü sağlayacak aynı zamanda. Snapshot üzerinde yapılan Stargate oylamalarına katılabileceğiz. Onu da hemen şöyle gösterelim. Snapshot'a girelim. Cüzdan bağlıyorum. Evet, join dedim ve Stargate DAO'ya katıldım şu anda. Sol tarafta görünecek. Şu anda açık bir oylama bulunmuyor. Burada aktif bir oylama olduğunda girip oyumuzu kullanabileceğiz bu kısımdan. Stargate üzerinde pool, farm ve stake özelliklerini kullandık. Pool'a farklı ağlardan da ekleme yapabiliriz. Arbitrum ağında ekledik. Optimism, Binance Smart Chain, Polygon ağlarına da ekleme yapabiliriz. 1 dolar, 2 dolar, 3 dolar. Amaç farklı ağlarda pool'a katkıda bulunmuş olmak. Diğer ağlara geçtiğimiz zaman buraya döner ufak eklemeler yaparız. Şimdi Trade sitesine geldim. Arbitrum üzerinden işlem yapabiliyoruz zaten. MetaMask bağlıyorum. Approve verdim. Minimum 20 USDC istiyordu. Evet, 20 USDC ekleyelim buraya. Birkaç işlem yapalım burada da. Burası bir kaldıraçlı işlem platformu. Long short işlemler açabiliyoruz. Şöyle hemen ufak bir işlem açmak istiyorum. Long yönlü. Evet, işlem başarıyla açıldı. Muhtemelen kaldıraçları gösteren bir ayar kısmı da vardır. Burada slippage'ı seçebildiğimiz bir yer var. Kaldıraç kısmı için bakıyorum. Evet, Vaults kısmı var. Buraya istersek belli miktarlarda deposit ve stake yapabiliyoruz. Vaults kısmına da ekleme yapabilirsiniz isterseniz. Ben şimdi az önce açtığım pozisyonu kapatacağım.
Bunu da göstermiş olmak için yapmıştık zaten. Kaldıraçlı işlemler yapıyorsanız eğer bakiyenizin bir kısmını burada kullanabilirsiniz. Hem layerzero tarafındaki işlem hacminizi arttırırken hem de Rage Trade tarafından gelebilecek bir airdrop'ta da hak sahibi olabilirsiniz. Buraya yatırdığım 20 USDC'yi geri alacağım. Yaklaşık 23 centlik bir zararımız var. Hiç önemli değil, zaten onu fee olarak da veriyoruz genelde. Evet, Rage Trade'deki işlemi tamamladık. Bakiyemizi geri aldık. Tekrar Stargate'e geliyorum. Stargate'den önce Jumper'a gelelim. Jumper'da ufak bir işlem daha yapalım. Aslında buradaki bu takas tamamlandı ama Jumper'da hala işlemde görünüyor. Bizim attığımız 0.15 Ether arbitrum ağına geçmişti. Onu bir türlü kendisi teyit edemedi sanırım. Jumper üzerindeki işlemimiz tamamlanmış gözükmediği için SushiSwap'ta bulunan cross chain özelliğini kullanacağız. Arbitrum var üzerinden Polygon'a bridge yapacağız. Arbitrum'daki USDC'leri Polygon ağına Matic olarak göndermek istiyorum. Evet, şu an işlemimizi gerçekleştiriyor. Gördüğünüz gibi aracı olarak da Stargate'i kullanıyor. Yani aynı zamanda Stargate üzerinden de bir köprüleme işlemi yapmış oluyoruz. Ekstra bir TX. Matic'lerimiz Polygon ağına geldikten sonra kalan işlemlerimize devam ederiz. SushiSwap üzerinden gerçekleştirdiğimiz bridge işlemi tamamlandı. Şimdi tekrar Hashflow'a geldim. Hashflow üzerinden 10 Matic'i Wrap Matic'e çevirmek istiyorum. Yine burada da birkaç tane swap işlemi yapalım. Wrap Matic'leri de hemen USDT'ye çevirelim. Az önce sanırım sadece onay vermiştik. Aslında wrap'lamış gözüküyor ama evet, yeni geldi daha. Evet, Polygon ağı Arbitrum kadar hızlı değil. O yüzden biraz yanılttı bizi. Hemen approve veriyoruz. Şöyle agresif yapalım. Swap işlemini de gerçekleştirdik. Buradan hemen Stargate tarafına gidiyorum. Pool sayfasını yeniliyorum. Polygon ağında bir USDT'yi Stargate Pool'una eklemek istiyorum. Bir hata gösterdi ama işlem başarılı sanırım. Çünkü farm kısmı çıktı ve şu an farmdan işlem yapabileceğim. Yine token'a approve veriyorum. Pool'a attığımız USDT'leri farm kısmına ekleyelim. Evet, farm işlemini de tamamladık. Şimdi tekrar Hashflow'a dönüyorum. Elimdeki USDT'leri Matic'e swaplayalım.
Evet, bu işlem de başarılı. Şimdi zkbridge sitesine geliyorum. Cüzdanımı bağlıyorum. Burada önce bir NFT oluşturacağız ve bu NFT'yi başka bir ağa köprüleyeceğiz. Polygon ağındayım. Buradan ZK NFT kısmına geldim. NFT Faucet butonuna tıklıyorum. Polygon ağındayım. Request dedikten sonra MetaMask üzerinden onay veriyorum. NFT'mizi bastık. Şimdi zkbridge sitesinden omnisea.org'a gidiyorum. Burada da cüzdanımı bağlıyorum. Bridge işlemini bu site üzerinden tamamlayacağız. Hem farklı siteler kullanmış oluyoruz, hem ağlar arasında farklı kontratlar üzerinden iletişime geçmiş oluyoruz. Layerzero airdrop'unda umarım bunların hepsi işimize yarayacak. Şimdi ZK Bridge'deki kontrat adresini alıyorum. Collection adres kısmına kontrat adresini yapıştırıyorum. Token ID'yi de kopyalıyorum. Onu da yerine yapıştırıyorum. Ve NFT'yi Avalanche ağına bridge'lemek istiyorum. Avalanche olmadı. Tamam, biz de BNB chain'e göndeririz. Şimdi onay verdik. Polygon ağında bastığımız NFT'yi omnisea aracılığıyla Binance Smart Chain ağına gönderiyoruz. Evet, yaklaşık 4 dolarlık bir maliyetimiz oluştu bu NFT Mint ve Bridge işleminden. MetaMask'tan onayı verdim. NFT Bridge işlemini de tamamlamış olduk. Şimdi son olarak 3 farklı bridge sitesini daha göstermek istiyorum size. bitcoinbridge.network. Yani bence buradan kesinlikle işlem yapmalısınız. Çünkü gördüğünüz gibi Powered by layerzero. Yani layerzero tarafından oluşturulmuş, desteklenen bir web sitesi burası. Buradan Polygon ağından Arbitrum ağına BTC gönderebiliriz. Ama tabii bunun için öncelikle elimizde BTC olması lazım. Şöyle Hashflow'a geliyorum. Burada BTC var mıydı? BTCB olması lazım sanırım. BTC nokta. Tamam, burada yok sanırım. Şeye gidelim hemen. Trader Joe. Arbitrum'u seçelim. Cüzdanımızı bağlayalım. Arbitrum ağına geçiş yaptırdı bize. Evet. BTC nokta B. Şu. 5 USDC'lik alıyorum. 5 dolarlık yeterli olacaktır.
Swap işlemini de onaylıyorum. Evet, elimizde şimdi küçük miktarda bir Bitcoin var. Hemen tersine işlem yapıyorum ve Arbitrum sayfayı yenileyelim. Görmemiş olabilir. Evet. Arbitrum ağından Polygon ağına elimdeki Bitcoin'leri gönderiyorum. Evet, layerzero tarafından desteklenen bu bridge platformunu da kullanmış olduk. Bunun haricinde yine liquidswap ve The Aptos Bridge sitelerini kullanabilirsiniz. Ben bu iki siteyi Aptos'a transfer yaparken kullanıyorum. Aptos ağına transfer yapabilmek için bir Aptos cüzdanına da ihtiyacınız var. Bunun için ben Pontem Wallet kullanıyorum. Gördüğünüz gibi bu bridge sitesi de layerzero ve Pontem Network tarafından destekleniyor. liquidswap ve The Aptos Bridge sitelerinde mutlaka kullanın. Ben şimdi Pontem Wallet'ı burada kullanamayacağım çünkü farklı bir cüzdandan işlem yapmıştım. Multi olarak algılanmaması için aynı cüzdanı kullanarak bir bridge işlemi yapmak istemiyorum. Fakat kullanım olarak MetaMask ile arasında hiçbir fark yok. MetaMask'ı nasıl kurduysanız Pontem'i de o şekilde kurabilir ve işlem yapabilirsiniz. Pontem'e bir borsa cüzdanından Aptos göndermeyi unutmayın. Çünkü içeriye gönderdiğiniz bakiyeyi alırken ve geri gönderirken fee'leri Aptos olarak ödeyeceksiniz. İstek olursa Pontem cüzdanın kullanımı, içeriye bakiye aktarımı ve bridge işlemi için de ekstra bir video çekebilirim. Tüm bu işlemleri tamamladığımıza göre son olarak bakiyemizi tekrar Ethereum Mainnet ağına gönderebiliriz. Bunun için elimdeki USDC'leri Ether'e çevirelim. Yine Hashflow üzerinden işlem yapalım. Son işlemimizi Zerion Wallet üzerinden tamamlayalım. Zerion Wallet'a geldiğinizde cüzdanı bağladıktan sonra bridge kısmı görünüyor. Burada bridge sekmesine geldim. Arbitrum ağını seçtim. Göndereceğim adrese de Ethereum ağını seçtim. Göndermek istediğim ETH miktarını giriyorum ve send diyorum. Bu bridge işleminde bize HOP protokolü kullanıyor. İşlemimizi onayladım. İşlemin tamamlandığını gösterdi. Muhtemelen birkaç dakika içerisinde Ether'lerimiz Ethereum Mainnet ağı üzerinde görünmeye başlayacak. Zerion'un bu özelliğini seviyorum ben. İşlemler hızlı bir şekilde kullanılıyor ve Jumper'daki gibi farklı köprü alternatiflerini bizlere sunuyor. Mainnet ağına dönerken farklı bir platform üzerinden işlem yapmak istedim. Zerion'un da airdrop atma ihtimalinden bahsetmiştik. Son işlemimizi de buradan tamamlamış olalım. Layer Zero'daki işlemlerimizi tamamladık. Airdrop Challenge serimizin 4. videosu da tamamlanmış oldu. Bir sonraki videoda Starknet üzerinden işlemler yapacağız. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Starknet videomuzu kaçırmamak için kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar dilerim.